Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Dışişleri kaynakları, İslam İşbirliği Teşkilatı Temsilciler Komitesi'nin Türkiye'nin girişimiyle Cidde'de toplandığını bildirdi. İslam İşbirliği Teşkilatı Temsilciler Komitesi toplantısında İsrail'in saldırganlığı kınandı. Filistinlilere uluslararası koruma sağlanması çağrısında bulunulurken, İsrail'in işlediği suçlardan sorumlu tutulması çağrısında bulunuldu. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi ve Birleşmiş Milletler organları göreve davet edildi. Geçtiğimiz gün İslam İşbirliği Teşkilatı, İsrail'in Kudüs'te işlediği vahşetin yargılanmayı gerektiren bir savaş suçu olduğunu belirtmişti. İslam İşbirliği Teşkilatı'na bağlı Bağımsız Daimi İnsan Hakları Komisyonu'ndan yapılan yazılı açıklamada, işgal altındaki Doğu Kudüs'te bulunan Mescid-i Aksa'da namaz kılan Filistinlilere güç kullanılması ve Ramazan ayında vahşet uygulanması kınandı. Bunun dini özgürlüklerin ciddi şekilde ihlali olduğu vurgulanan açıklamada, Filistinlilerin Doğu Kudüs'teki evlerinden tahliyesi sırasında İsrail'in Filistin halkına yönelik vahşetinin artması, tüm sorumluların yargılanmasını gerektiren bir savaş suçudur, ifadeleri kullanıldı. Açıklamada ayrıca Doğu Kudüs, işgal altındaki Filistin topraklarının ayrılmaz bir parçasıdır ve İsrail, zorlayıcı önlemlerle onun hiçbir parçasına el koyamaz, ifadelerine yer verildi. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi ve uluslararası topluma da, İsrail'e bu insanlık dışı ihlallerinden vazgeçmesi için baskı yapma ve bu çatışmayı kapsamlı, adil bir çözüme ulaştırmak için somut önlemler alma çağrısında bulunuldu. Toplantıda, Türkiye'nin sunduğu şu üç öneride mutabık kalındı. İslam İşbirliği Teşkilatı Dışişleri Bakanları Konseyi veya İcra Konseyi'nin en yakın zamanda toplanması kararlaştırılmıştır. Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda acil bir oturum yapılması çağrısı yapılmıştır. Filistin'e bir uluslararası koruma gücü gönderilmesi dahil böyle bir koruma mekanizmasının kurulmasına yönelik çabaların hızlandırılması amacıyla BİM'deki İslam İşbirliği Teşkilatı grubu harekete geçmeye çağrılmıştır. Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Esenlikle kalın.